iki bin beş yüz üç bin arasına geldiğinde birdeysen ikiye, ikideysen üçe sırayla yükseltiyoruz. Bu saatte bine düştüğü zaman diyoruz ki devir düştü, vitesi küçültelim diyoruz. Ama araba kullananlar hiç buraya bakmıyor değil mi? Hissediyor. Sen nasıl yemek yaparken suyunu tuzunu hiç ölçüyor musun? Ölçmüyorsun. Burada da hızları göz kararı ölçerek bu üçüncü vites, bu ikinci vites diyebileceğiz zamanla, tamam mı? Ama ilk zamanlar anlamadığında bakabilirsin. Bura aracın hararetini gösteriyor. Hararet göstergem. Burası yakıt göstergem. Buraya komple yol bilgisayarı diyorum. Kaç kilometre yakıtım var, ne kadar gittiğimi gösteriyor. Bura hız göstergem. Şurada kırmızı bir P yanıyor. P de park freni ya da diğer adı el freni. İkisi de doğru.
Evet.
Bu aracı park ettiğimizde el frenini çalıştırıyoruz. Gitmek istediğimizde düğmeye basıp indireceğiz. Bak şu an söndü.
Evet.
Aracı terk edeceğinde düğmeye basmıyorsun.
Tamam.
Basmıyorsun. Cırt diye böyle ses gelecek.
Tamam.
Anladın? Neymiş?
İndirirken basıyoruz, çıkar yukarı kalk.
Aynen. Tekrar indir. Bas düğmeye. Tamam. Şimdi kaldır. Güzel. Sonra geldik en önemli şeye, vites. Biz manuel bir araba kullanacağımız için aracımız beş ileri bir geri vitesten oluşuyor. Şimdi bu vites topuzunu elimize alıp böyle sağa sola rahat takılmadan gidiyorsa diyoruz ki boşta. Boş demek üç ile dördün arasında demek. Ama mesela şimdi sağa sola götür, bak gitmiyor, takılıyor.
Evet.
Niye takılıyor? Çünkü tam ortada yukarıda, süper, üçte.
Üçte mi?
Boşa almak için şöyle parmak ucunu şöyle tık dokunuyorsun.
Hı.
Şimdi sana bir ile ikiye atarken vitesin şurasını tutacağım. Şuraya bir iki yazıyoruz. üçe atarken burasını. Şimdi eline de şuraya bir iki yazacağım. Buraya da üç yazacağım. Şimdi bir ikiyi nereye yazdım? Buraya. bir ile ikileri buraya birleştirdim. biri atarken kendine yukarı.
Tamam.
ikiyi atarken direkt aşağı. üçü nereye yazdık?
Evet.
Buraya. Bunu üç yazdığım yere getirip tık tık. Anladın mı?
İki kere öne doğru.
Aynen bak tık tık dedim. üçten boşa parmak uçlarına bir kere tık. bire götürmek için neymiş? Kendime yukarı. ikiye götürmek için direkt aşağı.
Direkt aşağıya.
üçe götürmek için elimin şurasını üç yazdığım yere tık boş, tık yukarı. Bak çıktığını ve oturduğunu hissediyorsun değil mi? Böyle tık tık diye ses geliyor. Hissetmek daha önemli. Şimdi parmak uçlarına boş al. Mesela çoğu vitesi nasıl tutar? Böyle tutar.
Evet.
Böyle yani acayip kötü atanlar var ki zaten sınavda yani vitesten bile kalan çok oluyor. O yüzden kibar kullanacağız. Neymiş? bire götürürken kendimize yukarı. ikiye götürürken direkt aşağı.
Direkt aşağıya.
üçe götürürken tık tık. üçten boşa. Şimdi en büyük vites bir. Her durduğunda bir ile kalkıyorsun. ikiyi genelde dönüşlerde, kavşaklarda, kasislerde kullanıyorum. Duracak kadar yavaş gider ikide araba. üç dört orta hızda gider. Tamam.
Tamam.
Biz dörde kadar atıyoruz. beşi pek kullanmıyoruz. R'de geri vites. Bizim geri vites e, sağ arkada ama geçmiyor bak. Neden? Oturtmalı bizimki. Şöyle avucun içine oturtuyorsun. Sağa çekip arka yapıyorsun. Sadece R'ye götürürken oturtuyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi R'den çıkartacağım. Tık. Ne yapıyormuşsun? Oturtuyorsun bana doğru arkaya.
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
Şimdi boş. Şimdi karşıya bakarak bir yap bakalım. Kendime ay oturtma diye bir şey yok güzelim.
Ay pardon, pardon.
O sadece R'de ama.
Dur.
Karşıya bakın, karşıya. Öyle vitese bakarak ben de atarım.
Tamam.
Kendime yukarı. ikiye atacağım. Direkt aşağı. üçe atacağım. Tık tık. Mesela üçten ikiye düşüreceğim. Önce boşa alacağım. Kendime çekeceğim. Aşağı. ikiden üçe atacağım. Tık tık. İlk zamanlar yavaş yapacağım ama bunları öğreneceğiz. Yani bakarak alışırsanız, bakın geçen sınavdaki biri vitese baktığı için kaldı. Ben size söyleyeyim. Bakarak değil, hissedeceğiz. Bizden tarafı mesela diyeceksin ki bana doğru aşağı ikide ya da tık tık üçe attın ya tam orta yukarıda.
İşte.
Ben sana vites vitese bak dediğimde göz olarak değil elinle yokla demek istiyorum, tamam mı?
Tamam inşallah.
Ha, şimdi araba nasıl çalışır? Araba iki şekilde çalışır. Birincisi boşta.
Evet.
İkincisi de birinci viteste. Biz her zaman boşta çalıştıralım. Ve debriyaj frene basarak çalıştıralım, tamam mı? Şimdi debriyaja bas sonuna kadar. Frene de bas. Ne olur ne olmaz araba gidebilir diye freni de bastık. Şimdi biri sana marşa bas, motoru çalıştır diyorsa anahtarı ikinci tura çeviriyoruz. Şu an birinci turdaydı ya, elektrik verdik.
Evet.
Çevir şimdi, ses gelecek. Çevir, çevir.
Dedi bir tane çevirin. Hı.
Bak motor çalıştı, bırak şimdi, anladın mı?
Evet.
Çalıştı. Bir de sinyalleri öğrenelim, ondan sonra kalkacağız. Şu solunda sinyal kolu var.
Tamam.
Aşağı indirince sol, ortada tık dedi mi kapalı, tık dedi mi sağ. Bak ben hep tık sesine duyarlıyım.
Sağ taraf. Tamam.
Tık sesine odaklı olacağım bak, tık. Şimdi sen aç. Sol aşağı, tık kapalı.
Sol taraf yukarı or hızlı gittim biraz.
Hı.
Sol taraf. En üstte sol taraf.
Ha, sen hiç durmadan pat yapınca hemen sağ açtın.
Evet.
Kibar, kibar. Bak sinyal açarken adamlar sinyal kolunu buraya koymuşlar. Şöyle parmağınla aç, parmağınla kapat diye. Hiç böyle böyle değil.
Hmm.
Kibar. Tık tık. Böyle tık tık. Parmağınla aç. Tekrar kapat. Değil mi? Neden burada sinyal kolları? Yani direksiyonu tutarken bak parmağımla açtım, tık kapattım.
Evet.
Yani inanın çok kolay. Bir iki gün yavaş olursunuz, çok güzel öğrenirsiniz ama sinyal koluna bakarak, vitese bakarak attığımda zorlanıyor. O zaman kalkmaya hazırız. Hazırsan.
Hazırım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
İlk kalkışımızı yapacağız Allah'ın izniyle.
Evet. Evet, korkuyorum.
<laughs> Vitesimizi gitmek için bire alıyoruz.
Tabii.
Ekranıma bakıyorum. Ekran beni uyarıyor mu? Bir baktım.
Hiçbir sıkıntı yok.
Niye yok?
Park var.
Ee, sıkıntı olmaz ama kırmızı varsa sıkıntı var.
Çalışınca
Diyor ki kırmızıyı unuttun diyor. Yani park frenini unuttun, onu indir.
ha evet.
O arabayı zorlaştırır, götürmez. Şimdi freni bırakıyorsun.
Or
Bırak freni, ayağını kaldır frenden. Kalkacağım ya. Şimdi debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldır.
Kaldır bakalım yavaş yavaş. Arabanın hareketini bulunca tut orada. Tut orada. Sağına soluna bak. Araba gidiyor mu? Gidiyor. Bas debriyaja. Bas geri debriyaja. Fren. Şimdi burada önümde arabalar var. Gidemeyeceğim için ben seni daha sakin bir yola götüreceğim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi tam sol çevir güzelim. U dönüşü yapacağım. Tamam mı? Ver sol sinyalini. Heh. Arkana önüne bak, kimse yok. Bırak freni, kavramayı bul. Sen bul kavramayı, bir şey olursa ben varım. Bul sen kavramayı, kaldır yavaş yavaş. Ha, araba geliyor. Debriyaj, fren. Hiç korkma. Gitsin. Bırak freni. Kavramayı bul yavaş yavaş. Kavrama dediğim şey debriyajdan ayağımızı çektiğimizde arabanın hareket ettiği yer demek, tamam?
Tamam.
Heh, şimdi şurada bir düzelt. Bir, iki. Hı. Şimdi şöyle sağda durmak istiyorum. Şimdi devam et.
Debriyaj yani.
Daha durma da.
Ha.
Şimdi motordaki gücü bana kim getiriyor? Debriyaj. Bas debriyajı sonuna kadar.
Evet.
Yani musluğu kapat.
Bastım.
Tatlı tatlı fren. Frene böyle sever gibi dokun. Debriyaja basar gibi değil. Sadece dokun. Şimdi tekrar kalkacağım. Bırak freni. Bırak. Şimdi debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldırıyorsun. Araba hareket edince orada tutacaksın. Bir de direksiyonu bak rahat tut. Böyle yapışma. O kadar yapışıyorsun ki rahat.
Şey biraz stres yaptım herhalde.
Hayır. Rahat ol. Bak tut orada.
Olur.
Bak çok güzel. Sağına soluna bak. Araba gerçekten gidiyor mu?
Evet.
Gidiyor. O zaman debriyajı bırakabiliriz. Anladın mı mantığı? Tekrar duracağım. Bas debriyaja. Tatlı tatlı fren. Yani debriyaja basınca hemen güç gitmiyor. O borulardaki güç geliyor. Onu frenle bitiriyorum. Yani mantığın şu olduğunu anladın değil mi? Debriyajdan yavaş yavaş çekiyorsun. Kavramayı bulunca bir duruyorum. Stop ettirmemek için.
Evet.
Orada biraz tutuyorum. Hareketten emin olunca bırakacaksın. Hadi bakalım bırak freni. Debriyajdan yavaş yavaş kaldır ayağını. Kavramayı bulunca tut orada. Süpersin. Şimdi dokun bakalım gaza. Bu debriyajla kalkmaktı. Şimdi az sonra sana gazla kalkmayı göstereceğim. O daha güzel. Buradan sağa döneceğiz. Şimdi sinyal kolunu yukarıya kaldır. Kaldır yukarı, yol ver diyor. Kime? Soluma bakıyorum.
Evet.
Kimse yok griden sonra ver gazı. Siyah geliyor ama bak o sol şeritte bak. Bak mesela soluna bir bak. Heh, sol şeritteki beni bağlamıyor. Ben sağdayım ya, yolumdan devam ediyorum.
Evet.
Bak şimdi biz gazı vermeye başlayınca ne oldu arabadan? Sesler geliyor diyor.
Ses geliyor.
Sen gaza devam et. Devam et gaza. Şimdi o devir saatine bir bak. Kaçı gösteriyor bak devir saat.
otuzda şu an.
Ha, yani üç bin devirde. Korkma, korkma. O sana basmıyor. Koy elini vitese.
Evet.
Kaçtasın? Bir. Şimdi araba vites istiyor değil mi?
İki.
Gazdan ayağını kaldır.
Evet.
Debriyaja bas sonuna kadar.
Bastım.
İkiye götür. Şimdi debriyajı yarıya kadar kaldır. Kaldır debriyajı yarıya kadar. Tut, bırak. Dokun şimdi gaza.
Çok da güzel attık. Şimdi şuradan bir geçtik mi sakinleşecek trafik, tamam mı? Gazı bırak. Duracağım. Bas debriyaja. Ayağını frene getir. Sever gibi tatlı tatlı dokun. Bak çok güzel olmadı mı? Durdum. Her durduğumuzda birle başlıyoruz. Hemen unutmadan vitesi bire alıyoruz. Şimdi ayağını frenden çekme. Bekle buradan. Işık yanınca çekelim. Gaz ver diyecektim ya, daha onu öğretmedim. Şimdi az sonra öğreteceğim. Bırak freni. Yavaş yavaş kavramayı bul. Bul kavramayı güzelim. O çıkar o zaman. Sen bul, kaldır. Tut orada. Heh. Bulunca hafif gaz ver şimdi. Heh. Tamam. Devam et. Şu diğer beyazı da geçelim, ondan sonra duracağız. Elini vitese koy bak, ses geliyor. Böyle tek elle süreceğim. Araba kaçta? Bir. Bağırdığına göre kaç ister? İkiye. Hazır olduğunda gazdan ayağını kaldır. Debriyajı sonuna kadar bas. İkiye götür. Debriyajı yarıya kadar kaldır. Gaza geç. Anladın mı? Süper. Şimdi sağda durmak istiyorum. Aç sağ sinyalini, öyle kafana göre değil.
Tamam. Tamam.
Yukarı kaldır. Hiç acele etme bak. Şu dolmuş benim duracağımı anlasın. Ben de şöyle sağa yanaşayım.
Evet.
Motordan bana gücü kim getiriyor? Debriyaj. Bas debriyaja. Tatlı. Hatta şu sokağa geçeyim, öyle freni yapayım. Tatlı tatlı fren. Şimdi az, sonra, az önce ben sana dedim ki debriyajda kavramayı bul. Buldun mu tut dedim. Sonra gaza geç dedim, değil mi? Şimdi ikinci bir kalkış var. Mesela eşin olsun, baban olsun. Yani genelde erkekler buradan gazı verirken debriyajı çekerler. Doğru kalkış budur aslında. Yani ayakların terazi gibi. Buradan gazı verirken buradan kavramayı bulacağım. Ayaklar dengeye gelince daha konforlu ve güzel kalkacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi ayağını frenden gaza getir. Gaz ver ama ne kadar gaz vereceğiz? Şöyle bin beş yüz iki bin devirde bak. Ona niye devir saati demişler? on çarpı yüz bin, yirmi çarpı yüz iki bin ya. Hani on, yirmi, otuzun kastı aslında deviri.
Evet.
Şimdi dokun bakalım gaza. Şöyle iki bine kadar gaz ver.
Debriyaj çekeyim mi?
Saniye lazım. Bak üç bine kadar gaz verdim. Bak gazı veriyorsun ama arabayı götüren şey gaz mı? Gaz mıymış? Dokun bakalım gaza.
Değil.
Ver gazı. İstediğin kadar ver. Arabayı gaz kaldırmaz. Arabayı o debriyajın aynı bak şu saati kavrama noktası gibi düşün.
Evet.
Şu an ayağın debriyajda basılı olduğu için gitmiyor. Ama şu saatin yazdığı yer kavrama noktası ya. Orayı bulunca araba harekete geçiyor. Anladın mı? Sen gaz verince gitmiyor yani. O ben şimdi iki bine kadar gazı ayarla. Sabit tutmaya çalış. Çok oldu biraz. Kulağımın duyacağı kadar bir tık daha. Tamam, tut. Bak şimdi gazı verdim değil mi? Arabanın kalkması için buradan da yavaş yavaş debriyajı kaldırmaya başla. Ama gazı hiç bırakma. Kaldırıyorum, kaldırıyorum. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tut orada.
Bak aslında bu kalkış da güzel. Hem de arabayı ikide kaldırdım.
İkide kaldırdı, evet.
Değil mi? Ben de diyorum bir değişiklik oldu. Bak gördün mü, arabayı ikide bile kaldırabildim. Tekrar duralım. Bas debriyaja. Tatlı tatlı fren. Ne demiştik? En büyük ve en güçlü vites birdi. Biz orada bir hata yaptık. Normalde yani ikide arabayı kaldırabiliyorsan sınavda bir şey olmuyor. Bu kaldırmamızın sebebi debriyajı iyi tutmamız oldu. Hızlı çekseydik stop ederdi. Şimdi biri al. Şimdi yine gazı var. Yine bin beş yüz iki bin devire kadar gaz var. Ayağını frenden gaz pedaline al. Dokun gaza. Çok değil, o fazla oldu. Çok bağırmayacak. Hafif şöyle kulağına tırmalasın yeter. Yeter. Bunu verirken buradan da yavaş yavaş kavramayı bul. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tut orada. Şimdi gazı biraz artır. Bak çok güzel olmadı mı bu kalkış? Aslında böyle alışacağız, anladın mı?
Çok güzel.
Şimdi yarın ehliyeti aldıktan sonra bizim trafikte debriyajla kalkıp gaz vermemizi kimse beklemez. Şimdi tekrar duracağım. Motordaki gücü kim kesecek? Hatta şu sokağa geçelim öyle. Ha, bırak debriyajı, durdurmayayım. Hani şimdi biri dönmek isteyebilir. Bırak. Devam. Şu sokakları geçeyim ondan sonra.
Tamam.
Tam durduk mu biri geçmek ister. Olmaz olmaz. Şu sokaktan sonra hı, gazı bırak. Şimdi motordan gelen gücü debriyajla kapat. Tatlı tatlı fren. Aferin. Şimdi tekrar kalkacağım. Ayağını tekrar gaza getir. Ver bin beş yüz iki bin devir gazını. Şu ses bak. Şu o mırıltı sesine kulağını alıştır, tamam mı? Her kalkışta hafif bir sesi duyacaksın. O gaz sesini duyunca kavramayı ver. Bir de aferin. Bak az önce hata yapınca nasıl bakıyor. Al kavramayı. Tut orada, bırakma. Biraz yarım debriyajda gitsin bak. Onu bırakmadık mı hiçbir şey olmaz, tamam mı? Çok güzel kalktınız. Aferin size. Şimdi tekrar duralım. Bir de yanlış yapalım. Bas debriyaja. Tatlı tatlı fren. Şimdi biz o debriyajı tutuyoruz ya, tutmazsak ne olur? Bir de yanlış yapalım. İşte o en çok stop ettiren kişiler ya yanlış viteste kalkıyorlar ya da debriyajı araba hareket edince hemen çekiyorlar. Şimdi sen de şöyle yap. Debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldır. Araba hareket edince bırakıver, tamam mı? Bakayım ne olacağını görelim. Sadece debriyajda kalk. Yavaş yavaş kaldır. Hareket edince bırak. Bırak. Aa, ne oluyormuş?
Ha, estağfurullah.
Ha, demek ki o tutmak çok önemli bir şeymiş, değil mi?
Evet.
Yani gazı verdin, kavramayı bulduğunu hissettiğin an tut. Ya bırak yarım debriyajda gitsin araba, bir şey olmaz. Ama erken çekersen çok şey oluyor. Sınavda bir kez stop ettirmek sarı hata, ikinci kez yapınca iki sarıdan kalmış oluyoruz, tamam. Bunu hani gör diye yaptırdım. Normalde tabii ki de yapmayacağız. Kapat şimdi. Araba stop edince anahtarı kapatıyorum. Bas debriyaja, çalıştır.
Kalkışın mantığını anladın değil mi? Tamam. Çalıştır güzelim. Ses gelecek. Çevir. Çevir, motorun sesi gelsin. Tamam. Şimdi bundan sonra yol daha zevkli olacak. Hiç durmayacağız inşallah. Vitesin bir de mi? Bir de.
Bir de.
Ayağını gaz pedaline getir. Hafif gazı verirken kavramayı bul. Hatta sol sinyalini de ver, kalkalım. Her kalkış sol sinyaline, her duruş sağ sinyaline. Gazı veriyorum. Gazı verirken yavaş yavaş kavramayı arıyorum. Araba hareket eder gibi oldu mu tut. Bırakma yeter ki. Bırakma. Gitsin biraz. Geçsin. Şimdi bırakabilirim. Tek elle süreceğiz Sema. Şimdi sinyalini kapat. O sol elini de tut. Ha. Şu elin şurada dursun. Araba bağırıyor değil mi?
Evet.
Kaçta bu araba?
Bir de şu an iki al.
Kaçı ister? İkiye. Şimdi daha atma. E, vites atmadan önce ne yapacağız? Düşün önce.
Debriyaj
Gazı bırakacağız. Debriyaja basıp vitesi atacağız. O zaman hazır olduğunu düşünüyorsan gazı bırak. Bas debriyaja, ikiye at. Debriyajı yarıya kadar kaldır. Yani kavramaya kadar kaldır, gaza geç. Heh, anladın? Bir anda pat diye kaldırmıyorum ama kalkış kadar yavaş da kaldırmıyorsun. Şöyle bir iki kademe. Kavramaya kadar kaldırdım, tuttum, bıraktım. Şimdi biraz şerit değiştirelim, tamam mı? Aç sol sinyalini. Sağ şerit değil mi? Aşağı indir. Soluna bak. Araba var ama biraz geride.
var.
Neyse o geçsin madem. Gazı bırak, o beni geçsin madem. Bırakayım gazı. Ondan sonra siyah var. Ay bayağı dört beş tane var. O zaman yavaş yavaş gideyim. Devam et gaza. Onlar geçsin. Şu an sadece çizgime basıyorum bu üç tekerlekliden dolayı. Bak şu an şu beyazdan sonra geçerim. Bak o da sağa dönecek.
Bir
Ha, hadi bakalım soluna bak, geç. Mecbur geçeceğim. Artık önümde bir tane araç var. Devam et. Şimdi ileriden sağa geçeceğim. Aç sağ sinyali. Şerit değiştirmeden önce önce niyetimizi söyledik. Sinyali verdik. Bak sağına, var mı biri? Yok. Önüne bakıyorsun şöyle yanaşa yanaşa. Yanaştım, yanaştım. Yarıdan fazlası geçince düzelttim. Bak aslında hiç çevirmedim. Şimdi ver sol sinyalini. Aşağı inme. Bak soluna. Var mı biri?
yok.
Yok. Burnumu böyle uzata uzata, korkma. Hah. Bak yarıdan fazlası geçti, düzelttim, gördün mü? Tekrar aç sağ sinyalini, yukarı kaldır. Bak sağına, var mı biri? Yok.
Yok.
Önüne bakıyorsun, yanaştım. Böyle arabanın yarıdan fazlası geçti mi? Düzelt.
Güzel.
Aslında böyle hiç keskin çevirme yapmadım, gördün mü? Yani çok hafif bir hareketle.
Hı.
Şimdi kapat sinyalini bakalım. Ya da sola geç hadi. Ver sol sinyalini. Bak soluna. Biraz fazla çevirdim değil mi?
Evet.
Devam. Ver gazı ver. Işığa yetiş. Duracağız. Bas debriyaja duracağız artık. Yavaşla. Yavaşla. Dur.
Şimdi durdum ya. Her durduğunda boşa al bunu. Bak ikideydi. Şöyle dokunuver. Tamam.
Işık yanmıyor.
Debriyajı bırak. Yeşil mi yandı? Yok. Kırmızı. Ee, canım benim, freni bırakma. Debriyajı bırakabilirsin. Ayağını yoran pedal debriyajdır. Bu boşta olduğu zaman ayakların boşta durabilir.
Evet.
Tamam mı? Ama freni niye bırakmıyoruz? Her yol düz olmaz. Araba öne geriye gider, birine vurmasın diye ayağımız hep frende. Yani şuraya bir tane top bile koysam böyle aşağı yuvarlanır değil mi eğimden dolayı?
Freni,
O yüzden ne olur ne olmaz freni bırakmıyoruz.
freni bastırayım mı?
Debriyajı bırak. Debriyajı bırak kızım. Bırak. O ayağını yorar. Frenle gaz yormaz ama değil mi?
Ha, evet. Hmm.
Heh, şimdi frende bekliyoruz bakalım. Işık yanacağında kal hazırlanacağız. Sinyalini kapatıver. Tamam bak şimdi ışık yanacak. Sağa geçiyor ya.
Hı.
Debriyaja bas. Bunun kankası debriyajdır. Onsuz bir yere gitmez. Bas debriyaja sonuna kadar.
Hayır. Hayır.
Bulamadım değil. Ayağın onun hep üstünde duracak.
Evet.
Heh. Şimdi hatta ayağını da gaza getir. Hadi bakalım yandı. Gazı verirken yavaş yavaş debriyajı kaldır. Tut orada. Bırakma. Debriyajı bırakmadın mı sınavı geçeriz. Hı. Koy elini vitese. Debriyajı bırakmadın mı araba ikide üçte kalkar, tamam mı? Kaçtayım? bir. Nasıl tutuyorduk? Öyle değil. Şöyleydi. Gazı bırak. Bas debriyaja. Çok bağırttık.
Evet.
At ikiye. Debriyajı yarıya kadar kaldır. Yani kavramaya kadar kaldır. Kaldır. Tut orada. Gaza geç. Sarsılmasın diye öyle yapıyorum, tamam mı?
Hı.
Şimdi elinizi koyun vitese. Tek elle süreceğiz. Şu an kaçtasın bana söyle.
İkideyiz.
İkideyiz hocam diyeceksin. Araba ses yapıyorsa kaç ister? Üç. Üçe atacağım da gazı bırak. Bas debriyaja tık tık. Direksiyonu oraya buraya çekmek yok. Bırak debriyajı da. Evet, bırak. Nasıl gidiyor Sema? Rahatladın mı biraz? <laughs> Hiç ses çıkmıyor öğrencimizden. İşte Çiğdem Hoca'nın eline bakalım. Hayırlısı. İleriden sağa döneceğiz. Aç sağ sinyali. Bak sağına, var mı biri Sema? Yok.
Yok.
Gazı bırak. Biz ne dedik? Bütün dönüşlerde yavaş ve ikiyi kullanacağız. Biraz frenle yavaşla.
Arkaya.
Debriyaja da bas. Üçten ikiye düşüreceğim. Boşa al. Kendine çek. İkiye tak. Ayağın debriyajda dursun. Yol ver diyor ya.
Tamam.
Bak solunda biri var mı? Yok.
Yok.
Debriyajı bırakabilirim. Yol verecek biri yok. Ha, hani demiştim ya bir de riskli yerlere debriyajla giriyorum diye. Bak hani araba gelebilir diye bak geldiler zaten.
Evet.
Dokun gaza şimdi. Artık daha zevkli. Şu güneşli indirebilirsin eğer seni rahatsız ediyorsa.
Evet.
Elini şuradan tut. Hatta şöyle tutar. Şöyle kendince bir tutuş veriyor. Araba istiyor. Ne istiyor? Üçü. Gazı bırak. Bas debriyaja. Tık tık. Yarıladım, gaza devam. Ver gazı bakalım.
Ver gazı, ver. Şeridini koru. Şimdi biraz hız yap bakayım. Hani hiç hız yapamadık daha. ellideyiz. Ver gazı. Ver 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 ver. Araba istiyor. Neyi istiyor? Doğru. Şimdi gazı bırak. Bas debriyaja. Dört. Debriyajı bırak. Şöyle okları yuta yuta git, tamam mı? Bırak debriyajı. Direksiyonu ne kadar rahat tutarsan o kadar iyi olur. Çok sıkı. Bırak kendi haline.
Tamam.
Tamam. Dokun gaza bakalım. Şimdi ben sana yavaşla dediğim zaman ayağını gazdan frene getir. Biraz frenle yavaşla. Sadece fren. Bak yavaşladı. Bırak freni. Hızlan dediğim zaman ayağını gaza getir ve dokun. Dokun şimdi gaza. Yani bu sağ ayak gaz fren, gaz fren çalışacağız.
Evet.
Ver gazı. Sadece frenle yavaşlanabileceğini bil. Ver gazı, ver, hızlan bakayım. Hızlan ki yavaşlayacağım. Ver gazı, ver güzelim, ver, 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 ver. Işığa yetiştir beni. Ver, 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 ver. Kafaya koydum yetişeceğim. Tamam. Şimdi ayağını gazdan frene getir. Sever gibi biraz dokun. Biraz daha dokun. Biraz daha bak yavaşladı. Bırak freni, gaza geç. Yani biz trafikte mesela önümüze bir şey çıkıyor ya, hemen pat durmuyoruz.
Evet.
Tehlikeyi görünce biz şunu yapıyoruz. Ver gazı biraz, hızlan tekrar. Mesela hızlı gidiyordun, karşıdan karşıya bir yaya ya da bisikletli geçiyor ya da önde bir kaza var. Önce gazı bırakıyoruz biz.
Evet.
Gazdan sonra baktık tehlike devam ediyor. Ayağımızı frene getiriyoruz. Biraz frenle yavaşlıyoruz. Yavaşladık, tehlike devam ediyorsa debriyaja basıyoruz. Frene devam ediyoruz. Kaçtaydım? dört. Boşa alıyorum, duruyorum.
Hmm.
Şimdi tekrar yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyorsak hemen vitesimizi bire takıyoruz. Araba çalışıyor, tamam. Şimdi tekrar kalk. Ayağını gaza getir. Ver bin beş yüz devir gazı. Bul kavramayı. Yani frenle yavaşlanır ama yalnız frenle durulmaz, tamam mı?
Hı hı.
Mesela ben sana duralım Sema dediğimde araba kaçıncı viteste? Bir, değil mi? Gazı bırak, bas debriyaja.
Evet.
Tatlı tatlı fren. Şimdi bak, araba yavaşsa önce debriyaj sonra fren yapıyoruz, tamam mı? Tekrar kalkalım. Ver sol sinyalini, kalk bakalım. Gazını ver. Gazı verirken kavramayı bul. Bul kavramayı. Tut orada bulunca bırakma. Gazı artırabilirsin ama. Heh. Bir de hızlıyken nasıl durulur? Sinyali kapat şimdi. Bir de çok sola çekme arabayı. İstiyor. Koy elini. Bir deyim. Gazı bırak. Bas debriyaja. İki. Debriyajı yarıla. Gaza devam. Ver gazı.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Şimdi ikideyim. Hazır olduğunda at üçe. Gazı bırak. Bas debriyaja. Tık. Bıraktım, devam. Ver gazı. Ver gazı, ver gazı. Debriyajı bırak tabii. Ver bakalım gazı. Hızlı git ki ışıkta durur, duracağız şimdi. Şimdi bu sefer arabanın hızı nasıl? Fazla değil mi? Gazı bırak.
Evet.
Önce frenle yavaşla. Frene biraz dokun. Biraz daha yavaşladığını anladın mı? Artık debriyaja bas. Elini vitese getir. Üçteydim. Boşa alayım. Bırak freni. Öndeki kalktı. Şimdi ben durmadım. Durmayınca biri alamam. Bu hız ikiye ait. ikiye takıyorum. Debriyajı yarılıyorum. Gaza geçiyorum. Anladın mı? Her zaman durmayacağız. Yani hızları hisset derken mesela ikide duracak kadar yavaş gidiyorum değil mi? Mesela bak şu an arabanın hızı nasıl? Orta hızda değil mi? Bu üçe tekabül ediyor. Bak zaten bağırıyor. Yani üçü istiyor. ikideyim. Gazı bırak. Bas debriyaja. Tık tık. Yarıla debriyajı. Devam. Ver gazı bakalım. Dur onu yarıla. Kavramaya kadar çekecek, öyle gaz verecek. Ayağını çekmeden gazı sevmez. Mesela bırak gazı bir. Hiç gaz verme. Sen ayağını gazdan çekince araba durmaz. Bir de bunu anla. Mesela gazı bırakınca bak araba güç kaybediyor.
Evet.
Gücü kaybettikçe vitesi de kaybedecek. Bak o devir saati kaçı düştü? Bine düştü değil mi?
Evet.
Düşüreceğim. Bas debriyaja. Boş. Hani az önce ışıkta da hız böyleydi değil mi? Yarıla debriyajı şimdi. Yarıla. Bakın debriyajı bırak, sen gaz veriyorsun. Debriyajı bırak öyle gaz ver. Ama bu dört oldu. Bas debriyaja. Bas debriyaja, o ikiye atamadı. İki kendine aşağı. Şimdi yarıla debriyajı, gaza geç. Kaldır yarım. Yarım kaldır, gaza geç. Şimdi bak bu hızla az önceki hızı kıyaslayacaksın. Bire zaten sadece durduğunda atabiliyorsun değil mi? Koy elini. Kaçtasın bana söyle. İki. Ama gaza da böyle aşırı yüklen.
İki de.
Kaç ister? Üç. Kendini hazırla. Bir de böyle elini böyle direksiyonun içine bir geçirmişsin, böyle oynatıp durursun o zaman. Öyle geçirme. Dokun gaza bakalım. Dokun biraz. Ver gazı, ver gazı. At üçe bakalım. Hazır olduğunda gazı bırak. Bas debriyaja. Boş yukarı. Heh. Yarıya kadar kaldır. Kaldır debriyajı. Heh. Şimdi ışık ne diyor? Kırmızı. Duracağım. Arabanın hızı nasıl? Çok hızlı değil.
Yavaş.
Yavaşsa önce debriyaja basabiliriz. Bas debriyaja.
Evet.
Kaçtayım? üç. Boşa al. Bir kere tık diyecek. Frene getir. Bak neden boşaldık biliyor musun? Hani az önce durduğumuzda iki ile kalkmıştık ya. Öyle yanlış kalkmamak için. Boştaki araba kalkamaz. Mesela kalkmayı dene. Mesela freni bırak, gazı verirken debriyajı kaldır. Şimdi debriyajı kaldırıyorsun, kaldırıyorsun ama gitmiyor. Niye gitmiyor? Boşta ama en azından stop da yetmez, tamam mı?
Boşta oldu. Tamam.
O yüzden her duracağını anladığında biri al. Şimdi al vitesini bire. Biraz yaklaşmak istiyorum ya. Sadece debriyajla yaklaş bence. Freni bırak.
Debriyajı çok az aç. Kavramayı bul yani. Tut orada. Anladın? Ama bu üçte. Arabanın sesi bir değişik sanki.
Evet.
Bir kontrol et. Çünkü böyle bir arabadan bir boğuk ses geliyorsa yanlış vites. Bak şimdi sarı yandı, yeşil. Yavaş yavaş kavramayı bul. Hatta gazı verirken bul. Bul kavramayı bul. Bul. Tut orada. Artır gazı. Tamam. Artır. El, el şurada dursun kız. Hep vites oynayıp duracak.
Tamam.
İstiyor. Ne istiyor? İki. Gazı bırak. Bas debriyaja. Kendini aşağı. Bıraktım devam. Bırak debriyajı. Elini koy. Elini niye buradan çekiyorsun? Araba bak hemen üçü isteyecek şimdi. Kendini böyle tek elle alıştıracağım. Ben hazırım, atabilirim dediğinde gazı bırak, bas debriyaja, tık tık.
Tamam.
Hadi bakalım. Hoş yukarı, hoş yukarı. Yarıya kadar kaldı. Hafif gaza geç. Bir anda panikle. Bak gayet güzel oldu, gördün mü? Bunu böyle işte kendiniz yapmaya başlayacaksınız. Hızlan bakalım biraz daha. Hızlan, hızlan, hızlan. İyice hızlan. Hızlanabildiğin kadar hızlan. Şu an araba biraz hızlı değil mi? Ben sana durmak istiyoruz dedim ya.
Evet.
Bu hızla debriyajı basamayız. Gazı bırak. Önce frenle yavaşla. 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 Yavaşladığını hissettiğin anda debriyaja bas. Frene devam. Kaçtayım? üç. Yavaşlamaya devam. Duracağım ya, boşa al. Arkada kimse yok. Ben kontrol. Bak. Demek ki hızlıyken de durabiliyoruz değil mi? Korkacak bir şey yok. Hemen biri alıyorum. Tekrar kalkıyorum. bin beş yüz gazımı verirken kavramayı buluyorum. Kesebilirsin istersen.
Hı?
İstersen kapı.